Evet, yılan kamerayı soktuk ama çok fazla bir şey gör. Ne yapabilirim? Bir eve gidip düşüneceğim, değerlendireceğim. Bozuk saat bile günde iki kere doğrunu gösterirmiş. Dikkat et. Düşer.
Valla. Bakayım. Vallahi uçurum.
Oğlum jandarma mı geldi lan bize yoksa? Jandarma bizi arıyor. Saklan, çök.
Çök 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 çök.
Çök çök. Bekle jandarma. Orada birisi mi var?
Orada birisi mi var?
Bu nedir arkadaş ya bu? Dolaştık dağın çalının içinde. Basma lan.
Ne yapayım? Nereye basayım?
Lan net bu kayada
Ya boşta.
Çek çek çek. Göremiyorum. Gördüğünüz her taraf çalı. Çalı çombalak. Ama şu gördüğümüz alan, çek bakayım geri. Şöyle dön etrafında. Ne bu?
Aa dur. Bir şey fark ettim.
Helikopter geldi. Saklan. Şurada grubumuz var. Gel bakalım. Evet, yılan kamerayı soktuk ama çok fazla bir şey göremedik. Şimdi buradan devam ediyoruz. Tabii ki bu kayadaki maceramız daha bitmedi. Ne yapabilirim? Bir eve gidip düşüneceğim, değerlendireceğim. Birkaç soruşturacağım. Sonra bakalım ne yaparız burada. Bir şey yaparsam tekrar çekerim buranın videosunu. Şimdi sopamızı alalım. Osman Bey, o çekicim kalmış, sana zahmet verir misin? Eyvallah. Hadi gidelim.
Yordum vallahi bu sıcakta bizi ya.
Şuradan devam edelim. Gelmeseydik evde herkes köşkü oturacaktı. Ne güzel geldik işte.
Ne güzel mi? Tabii video çeken sen değilsin.
Hı.
Değil mi? Rahat.
Ya Allah Allah. Elinde bir telefonla video çekiyorsun. Onu mu takılıyorsun ya?
Evet.
Bak adamların kafasını bozma.
İstersen yer değişelim.
Gelecek adam çok.
O zaman ben niye göremiyorum?
Şimdi abi bu kayanın bu tarafına nasıl gideriz?
<laughs> Gidemeyiz.
<laughs> Sana kalsak direkt eve gidip gidemeyiz, gidemeyiz, gidemeyiz. Allah Allah.
Ama bak ben gidemeyiz dedikçe sen yol buluyorsun. O yüzden diyorum düşün. Taktik bunlar. Oradan geçemezsin. Ya taş at.
Burası otlarla bir olmuş.
Gider miymişiz?
Oraya gerçekten de gidememiş.
Gördün? Ben söylemiştim.
Aşağıya da inemiyoruz. Ya Hikmet ne diyordu?
Ya sakalımız yok ki dinleyenimiz olsun.
Bozuk saat bile günde iki kere doğruyu göstermiş.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız? Buradan aşağı inelim mi?
Bu vallahi yuvarlanırız.
Aşağıya da inelim.
Baba inemeyiz.
Buradan mı kaldı?
Sonra ciddiyim yani.
Ya bunu niye çıkartmışlar buraya? Nasıl çıkartmışlar? Ben anlamadım. Yani sağdan yol gidiyor.
Ha, illa inecek.
Bekleyin bakalım ben buradan bir
Gelmeye pek niyetli değiliz biz.
Heh, var buradan çıkış.
Şaka.
Gel.
Ya.
Haydi gelin.
Vallahi kısa kolu niye giydirdiysen bana.
Ben giydim sen kendin giydin.
Daha çıkacağız demedin ondan sonra direkt.
Nasıl ya? Gel.
Anam.
Kafanın üstüne bin derken kendini serbest bırak.
Al şunu. Ne?
Kafanın üstüne bin, kendini serbest bırak.
Değil mi?
Sok kafanı içeriye. Devam et.
Allah. Ama gene çekiyorsun beni.
Evet. Oğlan gelmeye çalışıyor. Peşimden. <laughs> Al hadi al al. Şimdi ben buradan bir ineyim önce bir.
Bak bu konu hakkında yasal işlem başlatılım yasak.
Bastığım yeri görüyorsun değil mi? Oraya bastım.
Sana telif atarım bak. Vallahi kazanamazsın ha.
Gel buraya.
Benim videomu çekiyorsun.
Bak orası tehlikeli yalnız. Aşağısı uçurum. Tamam mı? Aşağısı uçurum. Aşağıdan ne kadar geçiş var bilemiyorum. Çünkü kayanın tepesine çıkıyor olabiliriz.
Very good ya.
Bekle. Evet. Bekle.
Düştü.
Dikkatli bir şekilde. Tamam mı?
Tamam.
Karşı nasıl?
Ha? <laughs> Baba Osman abi taktiği bulmuş.
Seninki süper abi. Buradan bekle oğlum orada ben şuraya bakayım.
Altını onu alsaydı şöyle yapardım misal.
Dikkat et. Aşağısı uçurum.
Valla. Bakayım. Vallahi uçurummuş. Bakın.
Hadi gel.
Buradan gideriz ya biz baba.
Hı?
Şu şekilde bak ineriz. Bak. Şöyle ineriz.
İneriz. Oğlum jandarma mı geldi lan bize yoksa?
Bakalım.
Jandarma bizi arıyor. Saklan çök.
Çök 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 çök.
Çök çök. Bekle jandarma.
Tam ses gitti kalk.
Nerede jandarma?
Tamam geçti.
<laughs>
Ha oradakiler mi diyor? Jandarma mı dedi o?
Orada birisi mi var?
Burada birisi mi var?
Jandarma sesi duyduk ya.
Biz kaçak değiliz ki ama ya.
Ne bileyim ya. Biri gördü ihbar mı etti bizi, ne yaptı?
Hı?
Etsin. Hayırdır? Kardeş.
Şimdi şuradan inelim aşağı.
Buyurun.
Tamam buradan böyle köşten köşten gideriz.
Burayı bizi getiren beyefendiyi
Tamam şuradan
Orası biraz daha tehlikeli de şuradan şöyle ineriz aşağıya.
izleyeceğiz. Hayalet İsmail.
Kenarlardan. Gel bakalım.
Mahalledeki adı normalde İsmail'di.
Allah kayıyor. Kayıyor mu? Tut lan. He? Ulan altta bak çok oynak taşlar var. Hemen düşebiliriz ha arkadaşlar.
şey buradan.
Çok dikkatli olmamız lazım.
Sen çeksene.
Abi. Taşlar.
Hadi tuttum hadi.
Bak bırak.
Sıkıntı yok. Kamera şu an bende değil.
Şöyle. Hoppa buraya. Hadi gel.
Sen oradan başka yer var.
Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Dağ taş. Dolaştık dağın çalının içinde. Gel aşağı gel. Gel şuraya.
Tamam sen.
Tamam. Gel patron sen de bu tarafa.
Gel getir kamerayı.
Gel Osman. Ver kamerayı sahibine.
Ver ver.
Kameraman Berke.
Artık zorla bir şeyler yapıyoruz.
Zorla Allah'ım yarabbim.
Para da vermiyor.
Ya bir para mı demek ya?
Alsam şunun memnunsunuz ya.
Nedir ya? Değer imanı para bunun ya.
Ne yapalım?
Geçen ay sigortayı da yatırmamışsın.
He ya.
Tamam mı?
Sigorta da yatırmadı. Ne yapacağız seninle böyle? Olmuyor bak. Böyle dağlarda gezdiriyorsun bizi ama.
Sigortasız dağcı mı soruşturuyor?
Tabii. Ya bir şey olursa bize ne yapacaksın?
Ya yılan tutarsa?
Evet ya yılan sokarsa?
Yılan sokarsa bıraksam gideceğim.
Allah Allah.
Kaçacağım yani.
Ya seni sokarsa ne yapacağız biz?
<laughs> Beni alıp götüreceksiniz.
Başımıza bir şey gelirse dur.
<laughs>
Şimdi dur. Öyle diyoruz da burada bir şeyler var mı bak. Dön bakayım. Gerçi çok küçük bunun ama şurası mesela.
Kim geliyor? Nina mı geliyor? Nina!
O gelir ya.
Basma ya.
E ne yapayım? Nereye basayım? Bak görüyorsunuz değil mi? Kendisi rahat yere girdi. Biz böyle uç bucakta duruyoruz.
Çekiyorsun. Yoksa yok.
Zeytin mi?
Neyse.
Evet. Burada böyle bir ayak var.
Zeytin evet. Zeytin çıkmış burada.
Hı. Bu ne?
Taş.
Anlamlandıramadım.
Bak kafam 1 milyon oldu vallahi diyorum.
Evet. Şuradan geçelim şimdi, devam edelim. Bana var ya yıllar çılan dinlemiyoruz gidiyoruz ama Allah sonumuza hayretsin.
Yılana bilmem ne çıkanlar çok.
Oo, gel gel. Gel gel.
Tamam sen yürü biz geleceğiz.
Bu kaya da boş değil. Arkadaşlar. Evet, bu kaya da boş değil.
Ya boşsa?
Çek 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 şurayı.
Çektim orayı da. Şöyle bir aşı alacağım.
Bu ne böyle?
İşte çek orayı, net çek şöyle güzelce. Evet, bura ne?
Kafan çekersen göreceğiz.
Şu güzel yakından çek bakalım orayı.
Çektim. Ha burada da böyle yuvarlak.
Bir kayamız daha var.
Bunlar bir işaret mi?
Bir, iki tane. İki tane büyük oymamız var. Acaba bunun içinde iki tane mezar var mı diyor. Evet, şuralara bakın. Burada çalışılmış biliyor musun?
Hı hı.
Burada çalışılmış. Kırmaya, kesmeye. Bak şuralar falan hep böyle düzeltilmiş. Yani bu ne biliyor musun? Düzeltiyorlar. Şöyle düşün. Tak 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 tak. Şeyle düzeltmişler şurayı. Komple altında da oyması var. Acaba giriş olayı burası olabilir mi?
Altında da mezar vardı. Olabilir mi?
Eğer burası kaya mezarı ise. Yahut da yan taraf. Yahut da zemin.
Yürü.
Şuradan bakalım yan tarafa. Bak ben size bana. Ben size ilginç, ilginç olan şeyi söyleyeyim. Gördüğünüz her taraf çalı. Çalı çombalak. Ama şu gördüğümüz alan, çek bakayım yeri. Şöyle dön etrafında. Dön etrafında.
Hiç böyle büyük bir alan yok.
Heh. Tamam, gel bana. Gel babana. Burası cızçıplak. İncecik küçük bitkiler var. Neden burada çalıyor? Neden?
Gel sebep.
Çağırsana
Her sebebini söyleyeyim. Mutlaka bir şey var burada. Gel. Gel. Aha burada bak. Gel. Gene girişi bulduk. Ha burada girişleri buluyoruz ama.
Sen de her şeye giriş diyorsun.
Ama öyle.
Ne değilsin?
Ne işte bak. Yani apaçık belli işte bak. Bir kısmı açılmış zaten. Düşmüş. Görüyor musun? Bak o şeydeki taşlara bak. Nasıl? Birbirine yapıştırmışlar.
Tamam görüyor görüyor. Yakınlaştırdım.
Heh. Görüyor musun? Bak nasıl birbirine yapıştırmışlar. Ne bura böyle kazılacak. İçine girilecek.
Tamam.
Buranın olayı bu.
Aa dur. Bir şey fark ettim.
Ne fark ettin?
Aa, eğil. Bak. Şu taşı gördün mü? Kristal taş.
Ha, kristal taş var burada da. Dur. Evet burada da kristal taş var ya. Yani bunlar nedir? Değerli midir, değil midir? Ne anlam ifade ediyor? Öyle mi?
Tamam. Başka çekebileceğimiz önemli bir şey.
Helikopter.
Helikopterle arıyorlar bizi baba.
Helikopter geldi. Yaptın mı? Yangın helikopteri.
Bir yerde yangın var, oraya gidiyor. Tamam, yanlış alarm, yanlış alarm.
İtfaiye miydi lan o?
Evet, itfaiye. Yangın helikopteri.
Osman. Şimdi kabartma olabilir diye düşündüm de. Değil mi?
Gel, bir şey yok burada ya. O zaman bitirelim mi?
Hayır devam bak. Şöyle bir çekelim bak burada da var.
Bir saniye.
Evet ben Deniz Hayalet İsmail arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kralın hazinesi, kraliçenin sırrını çözmeye çalışıyoruz. Şimdi şuradan kulübümüz var mı bakalım.
Evet, burada yine böyle bir giriş yapmışlar. Bakın. Eski bir alan mı? Evet, hayvan. Ne ayak? Bilemedim. Herhangi bir işaret, herhangi bir iz, emare tabii ki yok. Çok da buraya uğraşmak istemiyorum. Yukarı doğru. Evet. Yavaş düşme. Yavaş. Dediğim gibi her taraf çalı çırpı ama burası böyle bomboş. Acaba burada bir alan tarama yapalım mı? Diyoruz ve hoşça kalın. Ben de kalın. Böyle dolan dolan dolan. Şimdi böyle çıkacağız.
Yine kaçıyor.
Oraya kimse giremediyse ne varsa orada vardır.
Gidebiliyor musun? Oo, hayatta geçme abi bak. Sıkıntı olmasın. Bak kamera istemsizce oraya gidiyor. Oğlan ne yapıyor?
Şöyle bir geçemeyeceğim yer yoktu.
Ha hiç. Evet baksana. Yangın burada bir yerde olmasın? Evet şu anda çok sıkıntı.
Arkadaşlar sağlam bir yangın çıktı. Araba.
Bir tane de helikopter. Ha, hazine kralın hazineni ararken yangın çıktı.
Bendeniz Hayalet İsmail. Videomu beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.